Yeni bir ayın doğuşu ve yeni bir yılın başlangıcı, evrenin bize sunduğu iki güçlü döngüden birisidir. Bu eş zamanlılık, eskiyi bırakıp yeniyi kucaklamak için kusursuz bir fırsat. Şimdi kalbinde neyi tezahür ettirmek istiyorsan onun tohumlarını ekmenin tam zamanı. Ancak bil ki her niyet evrenin iki yansımasıyla geri döner. Birinci yansıma, niyetini destekleyen olaylar, insanlar ve fırsatlardır. Bunlar doğru yolda olduğunu hissetmeni sağlayan ve sana cesaret veren işaretlerdir. Evren niyetine verdiğin sevgi ve güvenle yankılanır ve bu titreşim seni hayaline bir adım daha yaklaştırır. İkinci yansıma ise iradeni sınayan, seni durup düşünmeye ve eski frekanslarını bırakmaya zorlayan durumlar ve kişilerle gelir. Bunlar artık hayatında yeri olmayan ve yeninin gelişine yer açman gereken her şeyi sana gösterir. Bu durumlar zorlayıcı olabilir. Ancak onların amacı seni yoldan alıkoymak değil, seni arındırmaktır. Her bırakış içsel bir hafiflemeyi ve özgürleşmeyi beraberinde getirir. Bu yeni ayda ve yeni yılda eski yüklerinden kurtulmayı seç. Seni aşağı çeken düşünceleri, artık uyum sağlamayan ilişkileri ve eskimiş alışkanlıkları bırak. Her bırakışın ardından niyetinin saf ışığına daha çok yer açılır. Unutma, evren seni yalnızca yükseltmek için çalışır. Bir an dur ve kendine şu sözü ver. Bu yeni döngüde eskiyi sevgiyle uğurluyorum. Hayatımda sadece bana hizmet eden, beni büyüten ve beni aydınlatan şeylere yer açıyorum. Her niyetim sevgiyle ve inançla tezahür ediyor. Evrenin rehberliğine güveniyorum. Yeni ayın karanlığı, niyetlerinin tohumlarını beslemek için mükemmel bir toprak. Yeni yılın enerjisi ise onların yeşermesi için gereken ışık. Kendini bu döngüye teslim et ve yaşamın seni tezahürlerinle nasıl buluşturduğunu sevgiyle izle. Her adımda, her seçimde kendi gücünü ve evrenin sana sunduğu sonsuz desteği hisset. Çünkü bu yıl senin dönüşüm ve bolluk yılın olacak.